Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için çikolatalı parfe hazırladık. Tarifimizin yapımına başlayalım. iki adet yumurta, üç çorba kaşığı toz şeker ekleyip beyazlaşana kadar çırpıyorum. iki çorba kaşığı kakaoyu ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım karışımı kenara alıyorum. Temiz bir kaseye iki paket krem şanti, iki buçuk su bardağı soğuk sütü ekleyip katılaşana kadar çırpıyorum. Hazırladığım kakaolu karışımı çırptığım krem şantinin üzerine döküp karıştırıyorum. Son olarak bir çay bardağı bitter çikolatayı ekleyip karıştırıyorum. Streç filmle kapladığım kek kalıbına parfeyi döküyorum. Üzerini düzeltip içinde hava boşluğu kalmaması için tezgaha birkaç kez vuruyorum.
Üzerini streç filmle örtüp bir gece buzlukta dondurdum. Parfeyi tabağa çevirip dikkatlice streç filminden ayırıyorum. Üzerini beyaz çikolata sosu ve kalpli pasta süsleriyle süslüyorum. Dondurmayı aratmayan orijinal çikolatalı parfe tarifimiz hazır. İddia ediyorum bu tarif yaz aylarının vazgeçilmezi olacak. Üstelik içinde çiğ yumurta olduğu halde asla yumurta kokmuyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.